Eşinin psikolojik ve fiziksel şiddetine daha fazla dayanamayınca üç çocuğunu alarak evi terk etti. on dört yıllık evliliğini bitirmek için boşanma davası açtı. Bunu hazmedemeyen kocası hem çocuklarıyla birlikte yaşadığı evi hem geçimini sağladığı kamyoneti ateşe verdi.
Bana dedi ki evimi yakacağım, arabayı yakacağım, dönmezsen eğer seni öldüreceğim diyor bana. Başka bir şey demiyor.
Dediğini yaptı da eşi boşanma kararından vazgeçmeyince önce evini ardından ekmek teknesi kamyonetini ateşe verdi.
Çocuklarımın yattığı yastığı nasıl yaktın? Benim en son boğazıma bıçak dayadı. Çocuklarım ağlaştı. Ne yaptığını bilmiyor çünkü. Çocuklarımın yanında içiyor. Bana hakaret ediyor. Beni dövüyor.
Ayşegül ve Kasım çifti on dört yıl önce Seyhan'da evlendi. Bu evlilikten üçte çocukları oldu. Genç kadın eşinin psikolojik baskı ve şiddetlerine dayanamayınca çocuklarını yanına alarak evi terk etti. Boşanma kararı verdi.
Ben neden boşanma kararı aldım? Çünkü benim eşim madde bağımlısı. Halüsinasyonlar gördü. Bana dedi ki sen beni aldatıyorsun. Benim attığım her adımdan şüphe duymaya başladı. Yaşanır mı? Ben onu mahkemeye verdim. İki buçuk ay oldu ben evi terk ettim. Hazmedemiyor, beni bırakamazsın. Aileni öldürürüm, abini öldürürüm. Küfür, hakaret, tehdit.
Eve geri dönmesi için eşinin tehditlerine ve hakaretlerine maruz kalan genç kadın can güvenliğinin tehlikede olduğunu söyleyip acilen cezalandırılmasını istiyor.
Bunun tutuklanmasını istiyorum. Boşanmak istiyorum. Yakamdan düşsün istiyorum. Çocuklarımla bir hayat kurmak istiyorum. Sıra bende. Dediğini yaptın, sıra bende. Seni öldüreceğim dedi. Boşandığın gün seni öldüreceğim dedi.
on dört yıllık evliliğinde gün yüzü görmeyen genç kadın yıllarca didinip çalışarak edindiği birikimlerini de yangında kaybetti. Çocuklarının geçimini sağladığı ekmek teknesi de yandığı için kara kara ne yapacağını düşünüyor.
Televizyonu yeni almıştım. Daha taksiti bitmemişti. Ben ödüyordum benim adıma. Hiç benim emeğim acımadı abi. Adam beni sevmiyor. Adam bana saplantılı.